Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Ey İsmailağa arifleri, alimleri! Eğer siz Resulullah'ın bildirdiği bir zata uymakla kurtuluş yolunu seçmezseniz, ortaya koyduğunuz batıl itikatlarla Allahu Teala'ya nakıslık verecek birçok konuda itikat bozukluğunuz aşikar olmuş. Şimdi cübbeli yeni bir şey çıkardı, hadis çıkardı, bilmiyorum ben. Hadiste Cebrail Aleyhisselam Esselamu aleyke ya evvel, Esselamu aleyke ya ahir, Esselamu aleyke ya zahir, Esselamu aleyke ya ba batın diye selam verdikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya Cebrail diyor. Bunlar benim sıfatlarım değil. Bunlar yaratıcının sıfatları. Bana niye böyle söylüyor? Allahu Teala emretti diyor. Şimdi bunun açıklamasını ben şu şekilde yapıyorum. Şimdi şöyle onların yaptığı şekilde söyleyeyim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem evvel olmak, önce. Bak önce. Ee, şeylerden e, önce, peygamberlerden önce yaratılma. Ondan sonra ahir olma. E, zahir olma tamam. Batın olma. Batın olma. Batın Nuru Muhammedi. Batını zaten. Şimdi birçok e, ama sonuçta Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunu açıklamamış. Bu benim sıfatım değil. Bunlar Allahu Teala'nın sıfatları. Şimdi bunu açıklayan, onun kul mahreci yönünden mi açıklayan, açıklayan açıklama mı üstün olur? Yoksa Resulullah'ın beyanı üzere bu benim sıfatlarım değil yönüyle açıklayan mı üstün olur? Kaldı ki ben Muhammed'in nübüvvet sahibiyim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem birçok şeyin batın yönünü o zamanınki, o zamanki insanların anlayamayacağı, anlayamayacağı için e, işaret yollu söylemiş, anlatmış. Bir yerde bulunmayan başka bir yerde bulunuyor. Ve bunları ben Allah'ın lütfuyla, yani batınımda beliriyor bunların manası. Şimdi iyi anlayın, iyi dinleyin. Ee, zaman mefhumunu da anlayın, kavrayın. Kaç tane şeyde anlattık. Şimdi bunlar benim sıfatım değil buyuruyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Niye Allahu Teala emretti Cebrail Aleyhisselam'a e, böyle selam vereceksin diye? Şimdi Allahu Teala tanınmayı istedi.
istedi, diledi. İstedi derken dile, diledi. Kendi nurundan bir nur yarattı. Allahu Teala'nın nurundan, bakın, kendi nurundan bir nur yarattı. O nurdan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olduğu gibi eşyayı da o nurdan, her şey o nurdan esasen. Bütün nebiler, bütün nebiler kendi zamanlarında o nuru, nuru Muhammedi'yi temsil ettiler. Bütün nebiler kendi zamanlarında Nuru Muhammedi'yi temsil ettiler. Bunu anlayın, iyi anlayın. Şimdi Nuru Muhammedi'yi temsil ettiler ama bir yönüyle. Mesela Nuh Aleyhisselam batına çağırıyordu. Batına çağırdığı için gündüz dayak yiyordu, gece bir şey yapamıyorlardı Nuh Aleyhisselam'a. Bu yani batın yönü işte karanlık olunca hani e, işin batın yönü gibi gecenin gece gündüz e, zahir gündüz batın geceye işaret ettiği gibi onlar anlattığı zaman gece ona bir şey yapamıyorlardı. Ama gündüz e, batına çağırdığı zaman işte bu işin, bu dinin yani İslam'ın bir yönüyle batına çağırdığı zaman dayak yiyordu. Şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e gelene kadar nebiler üstünlük üstünlük vasıfları hep böyle arttı. Yani kemal buldu onur. Yani kişiden kişiye, kişiden kişiye. Şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onuru Allahu Teala'ya tam bir tam bir ayna olacak derecede, ayna olacak derecede temsil etti. Yani vasıfları üstündü. Yani bunun temelinde acziyetini bilmek var. Yani bu acziyetini bilmek ona had safhada kulluğu, iyi huyları, yani bütün kemali verdi bu acziyet. Bu bana eziyet edildiği gibi hiçbir nebiye eziyet edilmedi lafzı bu yükü taşıma, yani bir yanına değil, aynı yükü Muhammed'in nübüvvet sahibi olmakla belirli bir zaman ben yüklendim, hani diyor ya şey e, ayakları bilmem şey gibi, bilmem ne kuşun ayakları gibi titrer. Yani o korkuları ben yaşadım ama ben bu korkuların şeylerinin benden alınmasını dedim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in taşıdığı gibi yani e, bu kemalatı ben taşıyamadım, taşıyamam. Ama bu benden bana verilenlerin alındığı manası çıkmıyor.
Yani bir gafillik durumuna geçtim ben. Ha bu verilecekti. Ben <laughs> erken talep ettim. Şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bu Nur-u Muhammediye tam manasıyla aynı olması, bu vasıflarla aynı olması, Allahu Teala'ya aynı olması durumu var. Allahu Teala'ya aynı olması durumuyla Allahu Teala ona ona o şekilde selam veriyor. Yani tam manasıyla ayna olma durumu. Allahu Teala ona git Cebrail Aleyhisselam'a emrediyor. İşte ona selam vereceğin selam bu şekilde diye. El evvel, el ahir, zahir ve batın. Ve o aynada yani kendini temsil ettiği için ona bu vasıfları, bu vasıflarla selam vermesini şey yapıyor. Yoksa Resulullah'ın beyanı da aynı e, bu yönde. Yani ben mahli, malum, bu vasıflar benim vasıflarım değil. Allah Celle Celaluhu'nun vasıfları olduğundan yani kabul etmiyorum demiyor. Allahu Teala emrettiği için ben sana veriyorum. Ben sana böyle bu selam verildi bir şey demiyor. Allahu Teala çünkü bildirmiş böyle. İnsanlara bu şekilde gelmemiş, bu şekilde gelmemiş, işini, işini çözünü açıklamamış. Ondan sonrakiler artık kim açıkladıysa doğru veya yanlış, kabul edilebilir veya edilmez bilmiyorum. Bundaki hakikat budur. Öbür günde, öbür açıklamalarda küfür olduğu, küfür kokusu olduğu gibi benim açıklamamda küfür kokusu yoktur. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük.